<laughs> Magic Tracks. Şekilden şekile giren araba. Ve düştü. Gidiyor. Geliyor orada.
Anne aynı kurbağa bak bak gibi.
Ya bu çok güzel oldu Kıvanç ya. Baksana kendisine yol yap.
Merhaba arkadaşlar. Oynuyoruz.
Kıvanç'la hem Hot Wheels araba hem Magic Tracks.
Hem de vertikalo.
Baksana nasıl gidiyor Kıvanç. Yuh.
Vertikalo.
Evet.
Tekerleğini koyduk.
Tekerleği de koyduk oraya. Tekerleğin içinden geçirsene onu. Burada da Hot Wheels yolu yaptık.
İçeri. Anne dur içine.
Arabalarımızı dizdik. Öyle değil anneciğim. Arabayı içinden geçirmiştik ya. Hayır, araba içindeydi hani götürüyordu yuvarlak yapıp. Bak götür. Gördün mü? <laughs> Oraya gitmese çok güzel yuvarlanacaktı bak.
Bak.
Allah. Oo, çok iyi gidiyor. Gelir mi dersin Kıvanç?
Geliyor.
<laughs> Çok iyi ya. Bak.
Geldi.
Oradan dönecek o şimdi. Yol yaptı onu kendisine bak. Gidiyor. Geliyor orada.
Anne aynı kurbağa bak bak gibi.
Ya bu çok güzel oldu Kıvanç ya. Baksana kendisine yol yaptı orayı.
Evet.
<laughs> Aa, takıldı. Hadi al bakalım şimdi onu.
Pili bitmeden.
Evet aşkım.
Pil biterse mahvoluruz.
Pili biterse başka pil takarız. Gel şimdi oyun yerimize. Yerine geç tekrar.
Ay dur ya, geçme.
Oynayalım. Onunla mı yapacaksın? Çok güzeldi ya, değil mi? Çok eğlenceli oldu.
Bak bunda.
Versene onu, ben fırlatayım ara sıra şöyle yuvarlayayım bak. Hop. <laughs> Ben bunu çok beğendim ya Kıvanç.
Ben beğenmedim.
Aa, niçin?
Eskiden turuncu yapıyorduk.
Evet. Fark etmez. Turuncu mavi yaptık şimdi. Hop. Gidiyorum. Yuvarlak karşın orada.
Anne, anne sarı yeşil yapalım mı artık onu?
Heh. Yaparız sonra. Birazdan ben yaparım tekrar. Tamam mı anneciğim?
Ninja! Ninja durdurdu.
Allah. <laughs> Ninja. Öbürü nerede? Sarı.
Sarıyı sen oraya koydun.
Nereye koydum ya? Sarı neredesin? Ne, buradaymış.
<laughs>
Benim oyuncağım da gelsin buraya. Allah düştü. Dur ben de şuraya atayım. Oo, benimkini götürdü ezdi Kıvanç. Kurtar hemen arkadaşını.
Yedi yedi.
Yedi neydi o çocuğun adı? Toy Box.
Evet ama Toy Box süper kahraman.
Süper kahraman.
Ama perilerini gözükmüyor.
Evet anneciğim.
Sarı olduğu için.
Sarı çünkü evet.
Ya!
Şeffaf bir sarı. Öbürü ne elindeki?
Ninja kaplumbağa.
Ninja kaplumbağa. Ninja kaplumbağa şunun üstüne koysana duracak mı bakalım. Allah. <laughs> Dik koy bakayım.
Yaptı.
Ninja kaplumbağa merhaba. O durmuyor zaten anneciğim.
Duracak diye düşünmüştüm. Bu da burada yaptı.
Düşünmüştün. Hadi dursun bakalım. O durmuyor be. Ninja. Merhaba Ninja. Tam durmuyormuş anneciğim. Boş ver.
Ah!
Aa durdu, yaşasın. <laughs> Selamün aleyküm.
Selam veriyor telefon.
Aleyküm selam.
Anne
Nasılsın Nişa? İyiyim, sen nasılsın?
selam veriyor telefona.
Evet. Kıvanç, kafanın üstünde ne var biliyor musun?
Ne?
Örümcek adam kıyafetin orada kalmış.
<laughs>
Ver onu bana bakalım.
Niye?
Allah. <laughs> Hop tamam, bunu böyle kaldırayım ben şimdi.
Anne çocuklara at onları.
Çocuklara attım. Örümcek adam olun siz.
Hayır onu at ya.
Dur şöyle çevireyim de öyle atayım, bekle.
Oraya. Ona. Ona. Anne giydirsin kendini.
Atacağım şimdi, bekle. Kendime giydiremem ya ama şöyle yapabilirim. Alın çocuklar, örümcek adam olun. <laughs> Oldular değil mi Kıvanç?
<laughs>
Siz de giyin örümcek adam kostümünü. Magic Tracks ne yapıyorsun? İyiyim iyiyim, gidiyorum. Nereye gidiyorsun?
Magistrans.
Allah durdu. Şş, bir tane sarı arabayı koysana önüne anneciğim.
Bu mu?
Evet evet, o çok güzel gidiyor bak şimdi. Alacak yoldan yolcu aldı Kıvanç. Bırak yoldan yolcuyu alsın. Merhaba, sen mi geldin? Hoş geldin.
Anne bir tane bak.
Onu koyma, o takılır. Onu koyma. Annem o takılıyordu, onu koyma. Şu mavi arabayı da ben koyayım. Bir yolcu daha alsın.
Yolcu mu?
Yolcuları götürüyor bu. Yolda kalan arabaları götürüyor. Düzelt hemen elinle. Düzelt. Dün sarıyı düzelt. Sarı takıldı galiba. Evet. Koy şimdi. Dın dın dırı dın. Dın dın dırı dın.
Dın dın.
Dın. Oley. 3 araba oldu. 3 arabayı birden aldım Magic Tracks.
Ama başka günlerde durarsa.
Ah. Oo, attı onu. <laughs> Onu geçtiler. Düzelt şimdi, bak kamyon takıldı. Kamyona kamyon.
Hayır bu takılmış ya.
Tamam, bir taneyi götürsün. Aa, Dinoco'yu koysan anneciğim.
Dinoco.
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 Heh, hadi bakalım götürecek mi onu?
Anne artık benim Dinoco'yla şimşek mi?
Aa, ne oldu Dinoco'ya bak Kıvanç. Nasıl götürüyor onu? <laughs> Çok komik oldu ya.
<laughs>
Ya bu araba var ya çok çılgın Kıvanç. Her türlü götürüyor baksana. Düştü demiyor, yamuldu demiyor. Her türlü sürüyor ya. Çuf çuf çuf. Tren gidiyor. Bekleme yapmayın.
Ah.
Aa, yoldan çıktı.
Bu çıktı onu aldı.
Onu istemiyor ya. Onu bırak. Onu turuncuya koy Kıvanç.
Aa, onu da götürdü.
Oo, yaşasın. Barıştılar sonunda. Heh, onu da koy öyle.
Ama bak.
Öyle bir yol olsun.
Sürpriz kutusu.
Sürpriz kutusu.
Anne sürpriz kutusunun ne benzedi.
Evet, o sürpriz kutusu gibi oldu.
Anne
Kaplumbağa arabasını oraya koysan onun evi olsun o kaplumbağanın. Garajı olsun. Kameraya doğru çevir yüzünü kaplumbağa. Kaplumbağa. Neredesin? Heh. Tamam, orada kalsın. Çok güzel duruyor.
ama buradan çıkışı.
Evet, sonra çıkacak oradan. Şimdi kalsın.
Evet.
Çuf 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 çuf. Hot Wheels arabamız.
Top.
Nasılsın?
Anne.
Bak biraz da şu taraftan gösterelim.
Anne. Dur bakalım kaydım.
Aa, durdu mu araba?
Biraz da şuradan gösterelim Kıvanç seni.
Geliyor.
Yolu da görsün arkadaşların.
Merhaba.
<laughs> Merhaba ya merhaba. Çuk çuk çuk.
Siz oyuncak atayım mı? İster misiniz?
Açma be. Açma yani oyuncağı. Allah.
Nice kaplumbağa takla attı.
<laughs> Biraz daha bu tarafa gel aşkım. Heh.
O da araba nasıl gidiyor?
Dinoco'ya ne oldu öyle ya Kıvanç?
Tekeri yukarıda.
Evet.
Bu araba hiç önünü görmüyor ki. Nasıl bir araba bu ya?
Görmüyor be. Nasıl bir arabaşın sen be? Önünü görmüyorsun.
Anne bu takılıyor hep.
Heh. Evet aşkım ya, ben de gördüm. Bunun yerini değiştireyim, biraz şöyle dursun. Kameraya gözüksün. Aa, benim çocuk da orada duruyormuş ya, sarı çocuk. Bak nasıl kayıyor bak. <laughs> Geldim. Şunu da gösterelim.
Anne.
Bak bunu göstermek için aslında demin öyle çevirmiştim. Heh.
Anne bak onlardan düşüyordu.
Arabalar tutuyor onu, gördün mü anneciğim? Çok güzel oldu.
Anne.
Şöyle arkadaşlarım da görsün.
Sürpriz kutusu.
Aa, düştü aşkım ya. Neden öyle yaptın?
Ben yapmadım.
Kendi mi düştü?
Evet.
Tamam.
No, no, sürpriz kutusu. No, no, sürpriz kutusu.
Durmuyor Kıvanç ya, yapamadım.
O zaman alalım.
Al anneciğim. Bak hepsi takıldı artık. Düzeltsene arabanı, ne bakıyorsun? <laughs> Şaşkın. Şaşırdın mı? Ben yapacağım. <laughs> Taşı düzelttim ama.
<laughs> Ben yapacağım.
Ay! Oo, araba gidiyor. Çılgın Max gidiyor ya.
Anne.
Çılgın araba gidiyor.
Anne. Kaplumbağa buradan çıktı.
Kaplumbağa sen nereye gidiyorsun? Sen de git. O arabayı koysana Kıvanç, kaplumbağa ile beraber gitsin. Ha oraya. Hadi.
Ha?
Hop. <laughs> Bak götürdü, kaplumbağa da götürdü.
Gitme. Dur be. Dur beni.
Bir daha yapsana. Bir daha yap anneciğim, dur. Bak nasıl gidiyor anneciğim ya. Aa, kaplumbağanın üstüne çıktı ya. Düzeltsene onu, götürsün kaplumbağa. Bana doğru getirsin.
Yanına.
Heh, yap öyle, bırak.
Anne bak kamera zaten bunları durdurur.
Evet bırak aşkım bak. Hop. Aa, kaplumbağa kaldı. Arabada kameramıza çarptı arkadaşlar. Bakın şöyle. Dunk. Şu.
Anne alacağım. Alacağım telefonu.
Öp. Allah be. <laughs> Kıvanç sizi öptü arkadaşlar. Bak ben arabayı yolladım, geri gitti araba. Aa, yine girecekti garaja Kıvanç. Aşağıda olsaydı girerdi. Yap bakalım. Hop gitti. Köprüden de geçti. Güle güle araba. Allah. Arabayı bıraksan gidecek Kıvanç ya. Baksana hiç durdurağı yok bu arabanın ya.
Anne bak. Bak buradaki tekerleri. Bak buradaki beyaz şeyi Döndürüyor.
Ne olmuş? Evet anneciğim. İçinde pil olduğu için öyle çalışıyor. Çok güzel oldu değil mi aşkım?
Ama bak elini tutunca döndürmüyor.
Evet.
Buradaki makinesi ya.
Evet.
Sonra ama bırakınca dönüyor.
<laughs> Makinesi. Evet. Hangi renkler yanıyor arabada?
Maviyle mavi.
Mavi ile kırmızı.
Çok çok.
Geliyor. Piu. Hemen çevirdim arabayı. Bak gidiyor.
Dur. Kaplum.
Yoldan çıktı araba.
Yoldan çıktı.
Çevir bu tarafa bakalım.
Bakın hapis.
Aa, o kutunun içinde mi kaldı öyle? <laughs> Sen mi yaptın?
Hayır, ben yaptım. Evet.
Hadi getir bakalım bu tarafa.
Gidemiyorum. Tamir oluyorum burada.
Elindeki kurtarsın onu. Çıkarsın yukarıya.
Hayır, götürüyor tam.
Fırlat. Fırlat bak nasıl düzelecek araba. Elinle. Heh. Oo gidiyor. Hop hemen çevirelim. Yola geri girsin. Çiu.
Girmedi.
Bozuyor da evet anneciğim ya.
Ah.
Allah. Düzgün koy hadi bak pili bitmesin aşkım. Heh.
Win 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 win.
Gidiyor. Bay bay. Yolcuları aldık. Allah takılıyor.
Win ball. Dur bakalım.
Takılıyordu yine ya Kıvanç.
Ben yapacağım.
Devam et. Düz devam et. Allah yoldan çıktı arabalar. Kıvanç ya o Batman'in arabasına ne olmuş? Ters dönmüş. Düzelt onu. Arabalar ters dönüyor ya. Ha, hepsini diz hadi öyle son yapalım. Hepsini diz arabaların. Sonra bay bay yaparız. Zaten hepsini götürmez ama. Boş ver öyle güzel duruyor. Bay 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 bay.
Dur. Daha hepsini dizmedim.
Ben zaten bilerek yaptım ki şaka yaptım. Şaka yaptım. Allah. Arabalar kaldı yolda. Düğün konvoyu yaptık arkadaşlar. Bakın. Düğün konvoyuna bakın arkadaşlar.
Anne bunu da koyayım.
Onu da koy. Bak gitmiyor gördün mü? <laughs>
Sürpriz kutusu.
Hadi bay bay yap şimdi bana kocaman.
Bye bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.